NASA Dragonfly ile Satürn'ün uydusu Titan'ı keşfedecek. NASA, Satürn'ün en büyük uydusu Titan'ı keşfedecek olan Dragonfly isimli Yeni Sınırlar programında yer alan en son görevini duyurdu. Titan, Güneş sistemimizde atmosferi olan tek ay. 2017 yılı bitmeden Cassini heyeti, Satürn'ü incelerken Titan tarafında incelemelerde bulundu. Cassini misyonunun bir parçası olan Huygens sondası tarafından sağlanan veriler, Titan'ın daha ileri araştırmalar için mükemmel bir aday olduğunu ortaya çıkardı. Yapılan açıklamalarda Titan, Dünya'nın Big Bang'ten bir sonraki hali ile karşılaştırılabilir deniliyor ve Dragonfly'ın araçları organik kimyayı ve geçmiş ya da şimdiki yaşamın kimyasal imzalarını değerlendirmeye yardımcı olacağı öngörülüyor. İnsan bilgisinin sınırlarını tüm insanlığın yararına keşfetmek için Dragonfly'ı başlatacağız. NASA. NASA, Titan'ın yaşam gelişmeden önce kimyasal olarak Dünya'ya benzer olduğunu aktarırken, atmosferde keşfedilen aynı organik malzemeden yapılmış olup olmadıklarını belirlemek için Titan'daki kum tepelerini keşfetmek istediklerini ekledi. NASA'nın Washington Genel Merkezi'ndeki bilim müdür yardımcısı Thomas Zurbuchen, bu heyecan verici ve zor görevi yerine getirmemiz için bizi motive eden bilim dedi. NASA'nın Planet Bilimleri Bölümü Direktörü Lori Glaze ise Titan yaşam için temel bileşenlere sahip dedi. Karmaşık organik molekülleri ve yaşam için gerekli enerjiyi barındırıyor. Yaşamın oluştuğu ve bugün yaşamı barındırılabilecek potansiyel koşullar olduğu için bugün dünyada meydana gelenlere benzer süreçleri gözleme olanağımız olacak. Lori Glaze. Dragonfly indiğinde Titan'ın etrafında 2,5 yıl geçirecek. Sadece kızakları inecek pervaneleri var. Ancak yüzeyde dolaşmasına izin verecek tekerlekleri yok. 2026'da başlatılacak ancak 2034'e kadar Titan'a ulaşamayacak. Çünkü Satürn bizden çok uzak. Dragonfly ayrıca Titan'ın atmosferini, yüzey özelliklerini, yüzey altı okyanusunu ve yüzeydeki sıvıyı da araştıracak. Hem kendi uydumuz hem de Merkür gezegeninden daha büyük olan Titan, Güneş sistemimizde benzersizdir. Bulutlu yoğun bir nitrojen ve metan atmosferi olan ve bulanık bir turuncu görünüm veren tek uydudur. Titan'ın atmosferik basıncı Dünya'nınkinden %60 daha fazla, bu da ortalama bir yüzme havuzunun dibinde hissedilecek bir baskı uyguladığı anlamına geliyor. Titan'ın yüzeyi eksi 179 derecedir.
Bu yüzden Titan üzerindeki yaşam potansiyelinin gezegenimizden biraz farklı görünmesi gerekebileceği düşünülmektedir. Ancak Titan'ın atmosferi ilkel dünyanınkinden çok farklı olmayabilir ve yaşam burada bir yolunu bulabilir. Bilim kurgu filmlerindeki uzaylı yaşamları gibi olmayabilir. Ancak 2017'de araştırmacıların Science Advances dergisinde yayınladıkları bir araştırmaya göre Titan'da hayata yol açabilecek bir şeyin varlığını doğruladılar. Vinil siyanür, hücre zarı benzeri küreler oluşturulabilen karmaşık bir organik moleküldür. Toksit gibi görünse de bu kimyasal Şili'deki bir radyo teleskop grubu olan Atacama Büyük Milimetre dizisinde ALMA kısa adıyla elde edilen verilerle önemli miktarlarda tespit edildiği Titan'da da olabilir. Titan, dünya yüzeyinde dünya benzeri sıvı kütlelere de sahip. Ancak nehirler, göller ve denizler bulutları oluşturan ve gökten sıvı gazın yağmasına neden olan sıvı etan ve metandan oluşmaktadır. Dünyada ekstremofiller olarak bilinen olağanüstü koşullar altında yaşayabilecek birçok mikroorganizma türü vardır. Ancak bunlar arasında bile temel yaşam fonksiyonları -20 derecenin altındaki sıcaklıklarda toplanır. Öyleyse Titan'da yaşamın olması için Dünya'dan bildiğimiz uygun koşulların zarfını oldukça uzatmamız gerekir. Fakat yine de dünya üzerindeki yaşam bugüne kadar bildiğimiz tek örnek ve hayal gücümüzle sınırlı olabilir. Sadece uzak bir ihtimal gibi görünse bile Yusufçuk misyonu Titan'ın yaşam alanını doğru bir şekilde değerlendirecek ve geçmiş veya şimdiki potansiyel yaşam belirtilerine bakacaktır. Hem dünyada yaşamın nasıl ortaya çıktığını hem de şu anda var olup olmadığını ele almak için çarpıcı bir hedef. Uçuş noktalarından biri olan 80 kilometre çapındaki Selk çarpma krateridir. Burada nispeten son zamanlarda jeolojik zaman ölçeğinde meydana gelen etki su buzunu eritti ve bu tür reaksiyonların gerçekleşmesini sağlamak için ısı şeklinde enerji sağladı. Titan'da bir uçağı uçurmak aynı zamanda bizi zamanda geri alan dünya dışı bir deneyim olmayı vaat ediyor. Evet, bir makalenin daha sonuna geldik. Titan gerçekten Satürn'ün uydusu, bayağı cazip bir inceleme alanı olarak düşünebilirsiniz. Metan ve etandan fazlasıyla var Titan'da ve bildiğim kadarıyla, belgesellerde de izlediğim kadarıyla bu etan ve metan sıvı göllere neden oluyor. Ve Titan'a baktığınız zaman yanlış yine hatırlamıyorsam belgesellerden gördüğüm Animasyon çizimlerinde Titan'ın görüntüsü yeşile yakın. Çok böyle atmosferi de olan bir yer ve yaşamın olabileceği düşünülen gezegen aylardan birisi. Ve gerçekten de belki de bizim bildiğimiz türden bir yaşam türü olmayabilir. Biz nasıl karbon temelli bir yaşam formuysak Titan'da da metan ya da etan temelli bir yaşam formu olabilir. Bununla ilgili de yine belgeseller izlemiştim. Özellikle Titan'daki bu metan üzerine yoğunlaşıp metan tabanlı bir yaşam formu olabileceğine dair belgeseller mevcut. Bilim insanlarının Dragonfly göreviyle bu tarz yaşam formlarını özellikle incelemek için işlem yapacağı görülüyor. Ama bu yakın bir dönemde değil, 2026'da gönderilecek, bir problemle çıkmazsa 2030-34 aralığında da Titan'da olması bekleniyor. Makale içinde net tarihlerini vermiştim. Dediğim gibi umarım NASA bu görevi başarılı bir şekilde yürütür ve Titan'a ulaştırabilir. Gerçekten incelenmesi Europa gibi Jüpiter'in uydusu önemli olan bir uydu bu da. Bize çok büyük bilgiler sağlayacağını da düşünüyorum şahsen. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.